An Senem diğer hattımızda hastaneden bağlanıyor. Senemciğim merhaba.
Merhaba.
Merhaba, günaydın.
Günaydın Senem.
Günaydın.
Günaydın. Şu an biraz ilacın etkisindeyim. Kusura bakmayın.
Her şey yolunda mı? İyi misin?
Evet, her şey yolunda. İlaç tedavisine başladık.
Harika.
Süper.
Aynen. Umarım iyileşeceğim. Teşekkür ederim herkese. Emeği geçen herkese sağ olun.
Rica ederim.
İyileşeceksin, iyileşeceksin inşallah.
İyileşeceksin.
Tabii ki.
Ummak değil. Diğer hatta babam var. Şu an konuşabilirsiniz.
Kızım.
İrfan Bey, kızınızla konuşmak ister misiniz?
Günaydın.
Tabii tabii, ne demek. Ben sesini duyayım da günlerdir çırpınıyorum.
Biz sizi o zaman baş başa bırakalım.
Evet.
Kızım merhaba, geçmiş olsun.
Alo.
Alo. Alo.
Senem.
Baba.
Baba, ya kızım ne yapıyorsun? Geçmiş olsun.
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Bak bunu bil. Sen benim evladımsın, her şeyimsin. Tamam. Senin yanındayım ben. Ben gelmek istiyorum oraya fakat geleceğim yeri bilmiyorum. Annene söyle, pazartesi günü görüştür beni. Yanına gelmek istiyorum. Bu akşam kızım Allah izin verirse.
Annemin bir suçu yok. Ben istemedim seni görmek.
Öyle mi?
Çünkü çok kötüydüm. Görmek istemedim.
Peki gelsem seni görsem olur mu?
Tamam, ben sana haber vereceğim nereye gelebileceğini. Önce bir tedavimi olayım, ondan sonra ben göreceğim seni, tamam mı?
Ben seni hiçbir zaman biliyorsun başkalarına irtibat kurup seni görmeye çalıştım. Çünkü sen bize ulaşamıyordun Afrika'da. Benim de teknoloji olarak herhangi seni göreceğim bir şeyim yok. Hep senden haber almak için başkalarına soktum devreye, biliyorsun.
Tamam, ondan sonra geleceğe bakalım ama boş ver geçmiş.
Tabii. Tamam kızım.
Senem.
Senemcim babanı özledin değil mi?
Şu an özledim mi özlemedim mi bilmiyorum. Şu an tek özlediğim şey kendim. Önce kendim bulayım, sonra insanlara yardımcı olacağım, merak etmeyin.
Harika, biz de gerçekten <clears throat> senden daha fazla şeyler bekliyoruz artık. Senem, babam biraz önce dedi ki kızım isterse her şeyi yaparım. Yeniden bir aile oluruz, yeniden bir araya geliriz dedi.
Onun için yapamayacağım şey yok dedi.
Neden olmasın? Ben de sevinirim. Önce bir göreyim de düzeldiğini göreyim de. Sonra her şey gelir arka arkaya.
Ben her zaman güzelim kızım. Benim bir hatam var biliyorsun. Bunu yine söyleyeyim.
Sizlere çok teşekkür ediyorum her şey için. Şu an telefonu kapatmam gerekiyor.
Tamam Senemciğim, seviyoruz seni.
Gerçekten konuşacak durumda değilim.
Her zaman yanındayız.
Ben de sizleri çok seviyorum.
Geçmiş olsun.
Zorlu bir süreç bekliyor ama ben biliyorum ki sen bunu atlatacaksın.
Yok, gerçekten söylüyorum. Sayenizde şu an ayakta duruyorum. Yani ve ben tedaviye yatsam da İstanbul'a döndüğüm zaman başka yerlerde de olabilirdim. Başka insanların eline de düşebilirdim. Gerçekten yanımda olduğunuz için, bana destek olduğunuz için sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Harikasın.
Bir an önce iyileş inşallah, mutlu günlerinize tekrar geri dönün.
Aynen.
İrfan Bey de söyledi zaten, tekrar bir araya geliriz.
Evet, teşekkür ederim. Oya ablama ekstra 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 teşekkür ediyorum.
Senem yeter ki istesin diye.
Ay, teşekkür ederim canım benim.
Sağ olun.
Öpüyoruz
Sağ ol.
Ben de sizleri öpüyorum.
Senemciğim seni.
İyi günler.
İrfan Bey,
Buyurun.
Ne hissettiniz?
kızınız çok haklı. Yani biraz kendini iyi...
Ne hissetti? Ben onu merak ediyorum.
Evet, ne hissettiniz?